on, dokuz, sekiz,
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
dört, üç, iki, bir. Bitti, bırak.
Bitti.
Ve tadıma geçiyoruz. İlk tadım. İslam gel bakalım.
Şefim ayrıca sosunu da getirdim.
Yoruldu mu biraz?
Yoruldum şefim. Biraz.
Sunumda kullandığın bu havuçlarla bize nasıl bir mesaj vermek istedin?
Şefim hem dekor olarak koydum hem de e, garnitör niyetine koydum. Yani bütün orada verdiğiniz bütün ürünleri kullandım yani. Bir de modern bir şey istediniz. O yüzden sıradan böyle kaynatıp yanına koymak istemedim. Biberleri pişirip közleyip yanına koymak istemedim. Farklı bir teknikle kullanmak istedim.
Performans güzel. Savaştı. Gösterdiği karakter güzel yani.
Teşekkürler şef.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun şef.
Senin odaklama problemin var mı?
Aslında yok şef.
Bu beğendiğin içine havuç mu kattın?
Havuç da kattım şef.
Niye?
Şefim hani siz modern bir şey istediniz.
Oğlum biz modern bir şey istemedik. Dedik ki beğendinin üzerine eti dizayn edin dedik, tamam mı?
Bir de ben bugüne kadar...
Bir şey yorumlayın dedik mi sana? İmza yemeği istedik mi?
Yok şefim.
E, bizim dediğimiz şey şu: eti didin ve dizayn edin. Yani bir görseli olsun.
Haklısın şefim.
Al.
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Evet, sırada Sibel.
Et.
Et e, tam pişmemişti, ayrılmadı. Bir de sıcaktı. Bu kadar ayırabildim anca.
Kılçıkta balık kalmış. Hatırlıyor musun? Ne oldu? Nasıl bir talihsizlik yaşadın?
Zaten zaten çok heyecanlıydım. Yani siz de gördünüz, etimi de biraz geç attım. Et ayrılmadı tam olarak kemiğinden.
Talihsizlik mi, beceriksizlik mi? Ya şuraya aylardır emek çekmişsiniz ya. Videolar gönder, elemelere gir vesaire. Doğru mu?
Tam seni zulmü yaparken dedi vay bir çorbada. Öyle bir artık senin imzanın oldu. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Sibel'cim, istiyorsan şöyle yapalım. Normalde böyle bir şeyi arkadaşlarıma danışarak yapıyorum ama herhalde danışmama bile gerek yok.
Maalesef.
Bizim seninle şu andan itibaren yapacağımız her yorum hem seni kıracak hem üzecek. Bence sen yarışmaya güler yüzünle. Bugün senin günün değildi. Onu kabul edelim. Burada veda edebilirsin.
Tamam, teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Kendimi kontrol edemedim zaten. Ayarlayamadım yine kendimi. Etim pişmemişti. Tabağı tam olarak sunamadım önlerine. Bekliyordum zaten böyle bir şeyi.
Sakın bozma moralini ne olur.
Evet, Mert'le devam ediyoruz.
Şef, e, kesmek yerine elimle didiklemeyi tercih ettim. O yüzden.
Didiklemeyi tercih ettin.
Yani çektim elimle. O halde yaptım şef. Biberi közledim, tereyağıyla lezzetlendirdim.
Bu ne?
Şef o sos son, son bir dakikada çıkan bir sos.
Sosun adı mı o?
Öyle, o da o olsun şef, evet. Çünkü çok hızlı çıktı.
Son bir dakikada çıkan sos.
Evet şef. Çünkü tencerenin içindeki yani etin suyunu kullanmak gerektiği için son dakika yaptım mecburen.
Oğlum sen daha çok küçüksün burada. Seni yerler burada biliyor musun?
Yok yiyemezler şef.
Ha? Hadi ya ben yerim onları bırak.
Siz yiyin şef, canınız sağ olsun. <laughs>
Biraz nişasta mı koydum?
Evet şef. Bolca koydum hatta şef. Bir an önce bağlansın diye. Hayır.
Teşekkürler.
Rica ederim şef.
Son bir dakikada sosun adını bir dakika mı verdin?
Evet şef, son bir dakika sosu.
Az kaldı sosu koyamıyordum, niye vermedin?
Şef, eksik malzemeye çıkmak istemedim. Son anda işte tuz karabiberle de eti lezzetlendirdim biraz.
Hı hı.
Öyle, beğendi de de muskatı kullandım şef. Çok yani klasik usul dışına çıkmadım. Ama beğendi şef.
Teşekkürler.
Alabiliyorsun. İslam Mert, ikiniz de kaldınız. Küçük bir izin isteyeceğiz. Şeflerle birlikte konuşacağız. Ve aranızda kimle bizimle birlikte devam edeceksiniz açıklayacağız.
İslam, ne yaptın? Oldu mu?
Oldu ama beğendili biraz. Beğendilinin içine şey havuç falan koydum. O biraz sıkıntı.
Hayırlısı olsun. Bakalım.
Hayırlısı baba.
Eyvallah.
Burada resmen kötüden iyi seçeceğiz diyebiliriz yani. Çok iyi iki tane tabak yok. Ele düzgün olan, kafa karışmayan, bizim istediğimize yakın olanı seçmek zorundayız.
Şimdi ikisi de et de çok pişmedi açıkçası. Ama buyurun, önde gelebilirsiniz.
Bir tarafta şanslısınız çünkü bu bir üç düellosu. Fakat Sibel e, kendi tabak tamamlamadı, tamamlamanamadı, tamamlanamadı
Tamamlayamadı.
Yani tamamlamasa daha iyiydi.
diyebiliriz yani. Biz de bunu şey e, değerlendirmek karar aldık yani açıkçası. O için de neredeyse yüzde otuz üçünden yüzde elli şansı geçtiniz bir arada. Evet. İkiniz de gençsiniz. Gerçekten ikinize de çok büyük bir yetenek var. Ama bu akşam sadece bir kişi MasterChef Türkiye macerası devam edecek. Bu akşam en başarılı tabak yapan ve birincisi Mert, sensin.
Teşekkürler şef.
İslam yemeğin altındaki beğendi değil. Bir patlıcanla yapılmış bir sos. Beğendi gibi bağlanmamış. Beğendi gibi içinde süt e, tadı gelmiyor. E, beğendi de olması gerektiği gibi kaşar da yok içinde. Farklı e, patlıcanla başka galiba havucun karıştırıldığı bir patlıcan mezesi gibi bir şey. Üstüne üstelik etinde de birazcık pişme sorunu var. Biraz sert kalmış. Bu sene ikinci olarak yarışmaya veda etmeni sağlıyor. Duygularını alalım.
Şef, burada, burada sizlere yemek yapmak güzel bir şeydi. Mert'le de yarışmak güzel bir şeydi. Ee, hiçbir şey bitmedi. Yoluma devam edeceğim. Bu kadar. Bir şey diyemeyeceğim.
Yolun açık olsun.
Teşekkürler.
Başarılar.
Çok sağ olun.
Hoşça kalın. Mert, başarılar. Burası benim için dönüş noktası olabilirdi ama olmadı. Yapacak bir şey de yok. Ee, yine deneyeceğim. Yine bu yolda emek harcayacağım. Bırakmayacağım. Mesleğimi seviyorum.
Senin için e, söyleyeceğim şey şu.
En azından bizim anlattığımızı anlama kabiliyetin çok iyi. Bu da şunu gösteriyor. Evet, bu ekip içerisinden çıktın. Fakat çok çalışman lazım.
Evet şef, çalışacağım.
Hani bu biraz da senin yaşınla alakalı, çok çalışman lazım ki millete yetişesin.
Evet şef, haklısınız.
Anlaştık.
Anlaştık şef.
Senin görüşünü de alalım.
Sizlere yaptığım yemeği tattırmak benim için en büyük zevkti zaten. Anneannemin okunmuş pirincini yedim bu arada gelmeden. Onun sayesinde büyük ihtimal geçtim.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Bu kadar sıkıntılı yemekler yaparsan anneannen sana bir kazan okunmuş pilav yapması lazım. <laughs> Pirinçle falan kurtaramazsın yani.
Kamyona.
Vallahi yani Allah'tan bol bol ansiklopedi, internet falan çalış.
Eksiğin çok var yani.
Okuyacağım şef.
Koş koş hadi.
Tamam. Görüşürüz. Ana kadroya girmeme son bir tur kaldı. Kendime güvendim, inandım. Ee, o turda da başarılı olacağıma inanıyorum.